Five Nights at Freddy's'in ilk oyunu. Sizce birinci geceden 6. geceye kadar bu oyunu bitirmek tahminen ne kadar sürebilir? Veya ne kadar zor olabilir? Ben de bunu merak ettim ve denemek istedim. Tabii bunu denerken de kayıt altına alacaktım. Çok da zor olmadı açıkçası <laughs> bence. Zaten videoda da göreceksiniz. Birinci geceden 6. geceye kadar bitiriyoruz oyunu. Bu arada neredeyse 2000 abone olmak üzereyiz. Lütfen abone olarak destek çıkabilirsiniz. Yani lütfen demek aslında çok da doğru olmadı. Birazcık yalvarıyormuş gibi oldu. Ama olsun, tabii ki sizin ne kadar kalbinizden destek çıkmak geliyorsa o kadar destek çıkabilirsiniz. Çok anlamsız bir cümle oldu ama siz benim ne demek istediğimi anladınız. Açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Oraya da gelebilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Five Nights at Freddy'si benim için Steam'den satın alan Batuhan arkadaşımıza da çok teşekkürlerimi sunuyorum. İyi seyirler. Evet, gördüğünüz gibi Five Nights at Freddy'si tek oturuşta bitiriyoruz. Videonun başında zaten ufak bir sanırım <laughs> hikaye geçmiş olmam gerekiyor. O yüzden başlayacağım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Telefonları susturacağım. Şu an susturdum hatta. İlk gecelerden problem yaşayacağımızı çok sanmıyorum. Bu oyunu da bana hediyeden Batuhan arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Bundan önceki Minecraft videosuna da Batuhan'a özel bir teşekkür etmiştim. Among Us almıştım o videoda da. Valla Batuhan benim sponsorum gibi bir şey oldu şu anda. Bugün 6 geceyi de oynayacağız bu arada. Eğer ki çok fazla ilgi gelirse şey yapmayı da düşünüyorum yani bu 4-20 modunda, yani herkesi 20'ye çekip o şekilde de bir gece geçmeye çalışabiliriz. Tabii ki ilgi gelirse yapacağım bunu. Değil mi Freddy? İlk iki gecede en azından problem yaşamayacağız. Bu arada şu an bayramdayız. Bayramda sanırım bir tane video atmış olmam lazım. Çarşamba günü, yok salı günü attım. Pazartesi atmamıştım zaten. Bayramın son günü bugün ya. <laughs> Neyse işte bayramınız mübarek. Geçmiş bayramınız kutlu olsun. Şeker festivalinizi kutlarım. Bu arada videoda facecam koymadım çünkü bu video çok uzun sürecek. Yani videonun ham hali aşağı yukarı 55 dakika falan sürecek. Çünkü diğer playthrough'lara baktığım zaman, yani işte playthrough mu deniyor, walkthrough denilmiyor tam. Diğer gameplaylere baktığım zaman görüyorum ki adamlar yani 55 dakikada falan bitirmişler. Her bir gece, yani her bir gece değil pardon. Her bir ananın nikahı Five Nights at Freddy's'in ilk oyununu adamlar 55 dakikada bitirmişler. Birinci geceden 6. geceye kadar. Eğer ki hiç ölmezsem ben de 55 dakikada geçeceğiz. Bu arada enerji çok hızlı gidiyor lan. Çakma indirince bu kadar hızlı gitmiyordu sanki. Kaçak elektrik mi kullanıyorduk çakma indirince? Zaten bizi en çok zorlayacak olanlar 4. gece, 5. gece, 6. gece. Bu ilk 1, 2, 3 çok zor olmayacak ki zaten buralardan da çok fazla kesit koymam. Şey yakalamaya çalışalım mı? Easter egg. Neredeler? Buradalar hala. Tamam, sabitler. Şöyle deniyorum ama sanırım başaramayacağım. Kardeşim gözlerimin içine bak. Buraya bak. Aha, Bonnie bakıyor. Ufak bir easter egg. Çok da büyük bir esprisi yok bunun ama yakalamış olduk. Saat 4 oldu ve Bonnie hala burada bana bakıyor. Bonnie bir şey yap lan. Bu kadar sabit kalma burada. Benim sizden korkmam gerekiyor ama daha çok siz benden korkuyormuş gibisiniz. Sadece mouse'la oynanabiliyor ya oyun. Çok garip ya. Bir elimle götümü kaşıyıp bir yandan da Five Nights at Freddy's oynayabiliyorum.
Mükemmel. Ah, geldi buraya. Tamam. İlk defa gördük birini. Tamam, gitti o da. Evet. <laughs> Sonunda ilk geceyi geçtik. Bu da kolay olacak. Artık 3'te ufak ufak birazcık dürtülmeye başlayacağız aşağıdan aşağıdan. Sonrası zaten hallolacak. Tamam, telefonu yine susturdum. Onunla uğraşmayacağım çok. Evet. Chica hareket etti. Chica buraya gelmiş. Bonnie orada. Chica şeyde. Aha. Bonnie bir daha hareket etti. Bonnie burada. Tamam, Bonnie yanımıza gelmiş. Chica herhalde mutfakta. Bonnie burada mı hala? Bonnie burada. Bonnie gitmedi bir türlü bu arada. Bonnie git lan artık. Oğlum enerjimi yiyor. Bak piçe bak. Bekliyor lan orada. Lan siktir git. Hah, Bonnie gitti. Mutfaktan sesler geliyor. Bu Chica'nın sesi diye biliyorum. Chico'nun mu? Bana yemek hazırlıyor Chica galiba. Chica bir saattir abartısız bir saattir mutfakta. Ya gerçekten bir saattir mutfakta. Saat 1'di çünkü mutfağa girdiğimde. Bu arada 2 saatte %56 şarjım kaldı. Nasıl bu kadar hızlı şarj yiyebiliyorum anlamadım. Chica bütün bir gece boyunca bulaşık yıkıyor abi. <laughs> Aha, biri yürüyor. Tamam, Bonnie yine gelmiş. Bu gece saat geçmiyor bu arada. Bonnie nerede abi? Bonnie restorandan çıktı galiba. Yok, burada. Şarjım da 31 kalmış. Chica'cığım. Aa, sağlı sollu gelmişler lan. Tamam, ben sadece... Tamam, Chica burada. Oğlum benim enerjimi gibi atıyorsunuz şu an. Lan gidin. Tamam, Bonnie burada. Sen de git. Hadi lan git Bonnie'nin yanına git ya. Ne bekliyorsun burada? Oğlum enerjimi bitirmeye mi çalışıyor bu? Hah, gitti. Yo. Oo! Ne oluyor lan? Ha, oğlum korktum. 8 şarjım kaldı bu arada. Oğlum ne oluyor? Tamam geçtim bu arada, artık yeter. Saat 6 geç 7 bile oldu artık, bit. Ucube ucube sesler geliyor. Tamam geçtim artık, yeter. Lan geç. O şarjım. Ha, geçtim. Oğlum bu ne? <laughs> Bir an var ya bitmeyecek sandım. Yemin ediyorum gerçekteki geceler bu kadar uzun sürmüyor. Artık işler birazcık daha şey olmaya başlayacak. Zorlaşmaya. 6. geceyi tek seferde geçebilir miyim bilmiyorum. 6. geceyi muhtemelen birden fazla kez falan deneyeceğim. Şimdi bu oyunun şöyle bir olayı var ki sadece Foxy'ye bakarak oyunu bitirebiliyorsunuz. Yani diğer şey hariç mesela Freddy birazcık sıkıntı çıkartabilir. Özellikle 4.20 modunda Freddy'yi geçmeniz biraz zor. Onun için bir Markiplier'ın bir taktiği var. Eğer ki 4.20 oynamamı isterseniz onu uygulayacağım zaten. Yani sadece buna bakarak geceyi bitirmeniz mümkün. Çünkü diğerleri buralarda gözükecekler. Yani şöyle bakarsınız sağınıza solunuza, bunu açarsınız, kapatırsınız, sağınıza solunuza bakarsınız gibi. Ve ben de onu uygulayacağım. 4-5'te uygularım muhtemelen. Şu an uygulamam. Bu gece Chica daha çok geliyordu gibi hatırlıyorum. Yani eğer ki hatırladığım doğruysa. Chica gecesi gibi bir şey ya bu. Chica bayağı uğraşıyor. Lan be, aklıma şey geldi. Zamanında biz bu restorantı falan Minecraft'ta inşa ediyorduk abi. Çok anlamsız ama <laughs> keyifliydi yani. İnşa ederdik. Kendimiz mesela oynuyormuş gibi yapardık. Birimiz güvenlikçi olurdu işte. Güvenlik olurdu kısacası. Mesela burada dururduk, kameraya bakacağız ya. Hangi kameraya bakacağımızı söylerdik. Giderdik mesela kreatifle, orada dururduk. İşte yaratık olurdu birisi. Yaratık dedim işte, animatronik olurdu. İşte mesela dikilirdi falan oradaysa eğer. Çok anlamsızdı ama güzeldi.
Chica geldi. Tamam git de enerjimi boşa harcama. Hadi. Oğlum bu geceler bu kadar boş muydu lan? Ben hiç hatırlamıyorum bu kadar boş olduklarını. Ay, gideyim çay kahve falan mı koyayım, ne yapayım abi, ben anlamadım. Gelen yok giden yok ama. İlk gece daha zordu. Şöyle bir Golden Freddy falan gelsin de bir çay kahve. Oo, o ne lan? Aa, Freddy hareket etti. Freddy burada, tamam. Bak, saat 3 oldu, herkes birden hareket etmeye başladı, gördünüz mü? Bu garip bir gece. Chica'nın buraya gelmesi lazım şu an. Freddy, bu arada Freddy'den jumpscare yiyeceğim. Oho, yine sağlı sollu gelmişler. İkisi aynı anda çıkıyorlar. Enerjimi tüketiyorlar sonra. Bak Bonnie geldi. Yok, Chica geldi. Chica gitti. Oo, Freddy koşuyor oğlum bu arada. Çevremde çok fazla animatronik var şu an, kafam karışıyor. Freddy'nin nerede olduğunu görmeye çalışıyorum. Aa, oğlum Freddy götümün dibine kadar girdi bu arada. Tamam, Freddy orada. Bir anda koşuyor abi, onun zamanlamasını tutturmak lazım. Bonnie gitmiyor ya. Bonnie git. Bir saattir orada. Allah Allah. Tamam, Freddy kaçırmamak lazım. Freddy çünkü gözükmüyor yanda. Ve kamerayı açtığımız anda ofisin içine girebilir. Aa, gitmiyor. Vallahi Bonnie taktı kafayı, gitmiyor abi. Oğlum gitmiyor Bonnie. Vallahi sapığım var şu an ha. Hadi abi hadi. Enerjim 5 kaldı. Bekliyorum. Tamam Freddy siktir git ya. Aha geçtim ulan. Var ya. Ya sandım öleceğim gideceğim anasını satayım. Ya sapık gibi geldi Bonnie oraya. Bir saat boyunca var ya, Bonnie'den dolayı gece geçemiyordum az kalsın var ya. Sinir krizi geçirirdim burada. Tamam, şimdi işler iyice zorlaşmaya başladı ve Freddy hatırladığımdan daha fazla hareket ediyor. Ve enerjim çok hızlı gidiyor abi, böyle değil de önceden. Oğlum ben bundan bu kadar korkmazdım bu arada önceden. Bak herkes bize dönmüş. Bizi izliyorlar abi. Sevenimiz çok. Yapacak bir şey yok. Böyle aynı TikTok'taki salak saçma şey videoları var ya, racon videoları. Aynı onlar gibi oldu bu arada. Bu arada TikTok kullanımınız var mı bilmiyorum ama benim bir tane TikTok hesabım var. Baran D ZZ diye böyle takip edebilirsiniz. Geçen bu Minecraft'ın en güçlü kılıcı videosunu oraya da attım. 1 dakika, 1,5 dakikalık haline kırpıp baya. Orada en son 14.000 izlenmişti. Şu an kaç bilmiyorum. Kanala biri geldi bu arada.
Ne yapıyorsun lan? Kim bekliyorsun?
Kimseye beklemiyorum, video çekiyorum tek başıma.
Sese niye girdin?
Çünkü kanal video çekiyorum kanalı.
Ha, millet video çektiğini görsün diye.
Ha öyle eğlencesini açtım bir yer. <laughs> Sen de gel istiyorsan.
Şu an videoda mısın?
Şu an videodayım evet. Chica gitmiyor bak, Chica başladı şimdi de. Heh tamam, Chica'nın buraya sesi geliyor. Chica şey yapıyor, beatbox yapıyor yan tarafta. Foxy enerji mi çalıyordu bu arada? Sanki öyle bir şey vardı. Gelip kapıya tıklatıp enerji mi çalıyordu? Öyle bir şey yapıyordu. Hatırlamıyorum tam. Tamam, Freddy orada kalsın ya. Freddy hiç uğraştırmasın valla. Zaten burada bir dünya robotla uğraşıyorum. Bir de onunla mı uğraşacağım? Tamam, Foxy orada, Freddy orada. Şu an hepsi kontrolümüz altında abi. Rahatsız. Saat daha 3 mü? 38 şarjım var. Ciddi olamazsın. Aa, zaman geçmiyor. Alo. Zaman geçmiyor. Freddy burada gözükmüyor çünkü Chica burada. Öyle bir garipliği var ya. İki animatronik aynı kare içinde gözükemiyor. Mesela şu an Freddy Aslında burada ama görünmüyor. Garip bir bug mı diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Bakın şimdi Freddy gözüktü, Chica gitti çünkü. Bak şu an Chica yan tarafta çünkü sesi... Aha, Freddy bize koymaya geliyor bu arada. Freddy nerede? Şurada mı? Hayır. Burada mı? Hayır. Oğlum Freddy yok. Freddy'yi bulmaya çalışıyorum ama bulamıyorum. Ucube ucube olaylar yaşıyorum şu anda. Freddy kayboldu. Mutfağa mı girdi acaba? Ne oldu? Tamam. Freddy muhtemelen şeyde. Şu an burada falan tahminimce. Gözükmüyor. Aha tamam. Bir şeyler oluyor. Foxy koşacak bu arada tahminimce şimdi. Yo, hala koşmadı. Freddy, oh tamam. Foxy bu sefer koşacak. Allah Allah. Ucube Foxy koşsana. Chica gelecek. Bonnie gelecek. Kim gelecek oğlum, bir şeyler olsun. Kamerayı kapatıyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar sonra. Tamam. İki şarjım var, bekliyorum. Ama bu gece öldüm bu arada galiba. Hiç fikrim yok. Lütfen geçeyim ya. Bir daha uğraştırma beni. Aynı geceyi tekrar oynamak istemiyorum. Aha geçtim. Ulan var ya, son <laughs> saniyede geçiyorum bu arada. Önceki geceyi de yine elektrikler bittiğinde geçmiştim. Bu geceyi de elektrikler bitince geçtim. Tamam, telefonu susturdum. Bu gece bizi yoracak. Freddy'ye çok dikkat etmemiz gerekiyor Freddy'ye. Bu gece değil de aslında şey bizi çok yoracak. 6. gece bizi bayağı yoracak. Tamam, Bonnie gitti bile. Normal. Gece 5. Özel bir an. Pompalamak için bize son şansları. Chica da gitti. Tamam. Bu gece e-sporcu modunu açmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi ben şu an açtım. Siz de açın oturduğunuz yerde. Siz de e-sporcu gibi izleyin video kardeşim. Gidin led ışıklarınızı açın. Gaming kulaklık takın. E-sporcu modunda videoyu izleyin. Foxy'yi o kadar sık kontrol etmeme gerek yok galiba. En önemlisi Freddy bu gece. Şöyle Foxy'ye de bakalım da göz ucuyla yani çok da yani fifi anladım. Çok da sikle. Bu arada sağımda veya solumda şu an ya Chica var ya Bonnie var. Chica varmış. Chica gidersen çok tatlı olur bu arada. <laughs> Çünkü sen de çok uğraşamam. Git kardeşim ya. Ama enerjim çok hızlı bitiyor. 1 saatte 20 gittiyse 6 saatte 2, 4, 6, 8, 10, 12, 6 saatte bitmesi <laughs> gerekiyor. Tam Freddy'yi hala yerinden oynatmadık. Bu da bir şeydir. Şarjım 69 kaldı ve saat 1. Saat 2 oldu. Şarjımız 66. Bu adam burada şimdi benim şarjımı yalayıp yutacak abi. Tamam. Bonnie gitti. Tamam. It's me kardeşim. En çok sen. Tamam. En çok sensin kardeşim. Tamam. Lan kapatamadım ışığı ha. Fazladan 2 enerji harcadım az önce. Burada Bonnie var. Ah, Bonnie burada. Ulan var ya, artık oyunun kokusunu alıyorum birader be. Bu gidişle Freddy olarak işe başlayacağım. Tamam, Bonnie geldi. Chica da gelirse söverim bu arada. Chica hala burada. Aa hayır, Chica gitmiş. Ha, buraya gelmiş işte bak. Ben boşuna mı konuşuyorum? Tamam, şu an fena değiliz ama enerjim %34. Foxy show yapıyor amına koyayım. Oraya kadar geliyor, gitmiyor. 4 oldu saat. Yine muhtemelen tam elektrikler gidecek ve ben geceyi öyle geçeceğim. Tamam Bonnie, aha tamam Bonnie burada. Ne dedim? Artık var ya, ışığı açmadan kapıyı kapatıyorum abi. FNAF 4 oynar gibi. Ses kasarak oynayacaksın. Artık böyle kokusunu alıyorum artık. Böyle mesela gitmiş. Freddy. Aha.
Bakın. Tamam. Foxy şu an kafesinde. Saat 4. Benim şarjım 12'ye inmeden şarjım saatin 5 olması gerekiyor abi. Tamam. Chica var tahminimce yanımda. Şurada. Evet. Bunny yok. Aha tamam. Saat 5. Ama böyle olmaz. Sen oraya gelirsen ben bu geceyi geçemem. Senin oradan gitmen lazım. Hayır. Aa, siz dalga mı geçiyorsunuz benimle? Lan gidin. Abi şarjım 3'e düşerse açacağım kapıyı direkt. Kapıyı direkt açarım. Tamam. Bu şekilde bekleyeceğim. Abi lütfen ya. Freddy'nin koşma sesi gelirse arkama geçti bu arada. Yani öyle bir ses gelirse. Lütfen geçeyim. Bir daha oynamak istemiyorum bu geceyi ya. Aha arkamda. Freddy arkamda. Gece bitsin hadi. Enerjim bitsin bari. Hadi. Heh tamam. Lütfen kısa olmasın. Uzun söyle. Şarkını uzun söyle lütfen. Hı. Hadi. Tamam uzun. 10 saniye daha dayanmam lazım. Hadi. Bayağı uzunundan söyledi bu arada. O. Hadi. Lan bitmiyor. Yes! Geçtim. <laughs> Oğlum var ya bitmeyecek sandım, yemin ediyorum. <laughs> Ulan var ya sandım ki yok yani bitmeyecek. Yes! <laughs> 120 dolar sağlam para. Tamam be. Şimdi 6. geceyi denemeli miyim? Sizce? Sizin tabi cevaplarınızı göremiyorum. O yüzden bir kere deneyeceğim. Ölürsem bir daha denemem. Muhtemelen ölmeyeceğime inanıyorum tabii ki arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi ölmeden 6. geceyi de yaparsak çok güzel olur bu arada. O birazcık zor bir ihtimal ama deneyeceğim. Şansımı deneyeceğim. Bu arada yaparım ya. Harbi yaparım. Eğer ki şanslıysak tamam. Golden Freddy. Bir dakika, Golden Freddy'yi yakalayabilir miyiz? Yakalayamadık. Tamam, Chica. Foxy yerinde. Chica gitti. Bunny yok. Chica yok. Tamam, tatlı. FNAF 2'yi bitirmemi istiyorsanız muhtemelen onu Türkçe dublajlı olarak yapabilirim. Yani bir videosunu çektiğim vardı. Şu an kartları koymuş olmam lazım. Eğer unutmadıysam koyarım. O videodaki Türkçe dublajla beraber bitirebilirim. Eğer ki buna ilgi gelirse ve devamını çekmemi isterseniz. Çok konuşmakta zorluk <laughs> çekiyorum bu arada. Aynen, Bunny varmış. Lan kapatamadım ha. Foxy'yi hala yerinden oynatmadık bu arada, büyük başarı. Tam şu an sakin gibi. Tamam, Chica mutfakta. Bu videoda var, videonun %99'u Chica mutfakta. Hani o ışığı açık unuttum, tamam sıçtık. Bütün şarjımı az önce harcadım. Hiç ölmeden 6. geceyi de geçersek çok güzel olur bu arada. Birileri yürüyor ama bana kimse yaklaşmıyor. Kendi hallerinde dükkanı geziyorlar şu an. Sağımda Chica var. Burada. Tamam. Oğlum var ya iyice ses kasıyorum oyunda şu an. Bunny mi var? Evet. Oğlum var ya acayip şu an ses kasma makinesiyim, yemin ediyorum. Sağımda Chica var. Bu arada şarjımız 29 ve saat 4. Birazdan saat 5 olursa çok rahat geçeceğiz bu geceyi. Çünkü önceki geceleri saat mesela 5 oluyordu, enerjimiz 13 falan oluyordu. Ona rağmen geçtik. Şu an daha erken bir şekilde saatimiz 5'e ulaşırsa. Garip cümleler kuruyorum bu arada. <laughs> Cümlelerin hiçbir mantığı yok. Kuramıyorum hatta cümleyi direkt.
Bunny geldi. Bunny gitmeyecek oradan. Chica mutfakta. Abi yine zora sokma ya. Enerjim 13'ten önce saatin 5 olması lazım. Hadi. Bu bilerek ayarlanmış bir şey mi ya? Gitsene. Bak saat enerjim 13 olduğunda gidersen çok ağır söverim. Gitmiyor. Bak 13 oldu, gittin mi? Hayır. Vallahi gitmiyor. Saat 5 oldu. Gitti. 13 olmasını bekledi. Yemin ediyorum programlanmış bir şey bu arada. Gerçekten programlanmış. Özelle elle kodlamışlar. Şarjı 13 olduktan sonra gitsin. Kod bu. Tamamıyla bu yani. Foxy'yi koşturmayalım. Al işte ya. Aa. Açtım. Tamam, bekleyeceğim. Bekleyeceğim ama ya yine aynı sıkıntı olmasın ama ya. 1 0 hadi. Abi yine çok uzun sürmesi lazım. 20 saniye, 20 saniye vermen lazım bana lütfen. 20 saniye. Hadi. Ne oluyor abi? Söylemeyecek mi şarkıyı? Şu an ofisin içinde yürüyor. Abi lütfen. Lütfen. Oha, koydum lan, yes be. <laughs> Yes. 6. geceyi de geçtim. Hiç ölmedim. <laughs> Hiç ölmeden FNAF'ı bitirmek. Amacıma ulaştım. 120 dolar daha mı aldım? Yo, almadım herhalde. Neyse. Evet. <laughs> Başardık. Yes. Hiç ölmeden 6 geceyi de geçtim. Hiç ölmedim. 2 yıldız mı? Evet, 2 yıldız ve Custom Night açıldı. Gördüğünüz gibi. Eğer ki bu arada bu videoya çok fazla ilgi gelirse 4.20 modunu deneyeceğim. Ona facecam falan da ayarlarım hatta. 4.20 modunun gelmesini istiyorsanız bu videoya bir like sayısı söylemeyeceğim bu arada. Çünkü videonun ne kadar izleneceğini falan bilmiyorum. Her neyse, çok söyleyecek bir şey yok. 2000 abone olmamıza az kaldı. Destekleriniz, yani destek verirseniz çok teşekkür ederim. Videoları paylaşıp işte abone olup yorum atıp bildirimleri falan açarsanız, like atarsanız videoları özellikle like falan atmak, yorum atmak falan kanalı ön plana taşıyor ve daha fazla büyümemize yardımcı olabilirsiniz bu şekilde. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Dediğim gibi çok yoruldum bu videoda. Bir saat oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olup bildirimleri açıp beğenip abone olup yorum yazıp bildirimleri açarsanız beni mutlu etmiş. Abi değiştirmek istiyorum bu <laughs> kapanışı. Her neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.